Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Muhteşem bir videoyla yine sizlerleyiz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin'in hiç görmediğiniz bir görüntüsü gelmiş oldu. Gece saatleri ve kamera arkası görüntüler e, gelmiş oldu arkadaşlar ve onu da söyleyelim ki Sen Çal Kapımı dizisinin mükemmel oyuncularının kavga yapmasını kamera arkası görüntülerle izlemiş oldunuz. Sizler için HanKer çiftinden her gün mükemmel görüntüler getirmekteyiz. Sen Çal Kapımı dizisinde izlemediğiniz kamera arkası gizli görüntüler var ki onlar sizler için paylaşılıyor. Ve e, kanalımızda her gün yepyeni görüntülerle geliyoruz. Hande Erçel ve Kerem Bürsin çiftinden de gördüğünüz gibi kamera arkası e, çekilmiş ve e, Sen Çal Kapımı dizisinin e, diğer bölümleri de var ki muhteşem sahneler var. E, onları da sizler için paylaşacağız ve kamera arkası kavga yaptıkları bu görüntünü de sizler için bugün paylaştık. Hoşça kalın arkadaşlar. Gelecek videolarımı izlemeyi sakın kaçırmayın. Hoşça kalın.